Hz. İsa bir gün bir köye uğrar. Köyde bir elbise boyacısı vardır ki bütün köylüler kendisinden şikayetçidirler. Çünkü boyacı elbiseleri yıkamak için bir yandan sularını kesmekte, bir yandan da boyalarla suyunu kirletmektedir. Köylüler toplanarak hep birden boyacıyı İsa Aleyhisselam'a şikayet etmeye giderler. Ey İsa derler, bu adama öyle bir beddua edin ki gidişi olsun fakat bir daha dönüşü olmasın. Bunun üzerine İsa peygamber de şöyle dua eder. Allah'ım, o adama öyle bir siyah yılan musallat et ki onu sokup öldürsün. Bir daha da gelmek nasip olmasın. Boyacı her zamanki gibi yine yanına 3 ekmek alarak suyun kenarına gider ve elbiseleri boyamaya başlar. Tam bu sırada yanında bir abid, yani kendisini Allah'a ibadete adayan bir kimse beliriverir. Abid oradaki dağlardan birinde ibadetle meşgul olmaktadır. Boyacıya selam vererek ona, "Ey boyacı, yanında yiyecek içecek bir şeyin var mı? Uzun zamandır ağzıma bir lokma ekmek bile atmadım. Kendisini görsem veya koklasam bile bana yetecek" diye çok aç olduğunu söyler. Boyacı hemen elini çantasına atar ve bir ekmek çıkararak Abid'e uzatır. Abid halinden memnun şekilde, "Ey boyacı" der, "Allah senin günahlarını affetsin, kalbini arındırsın." Boyacı ikinci ekmeği de uzatınca Abid, "Ey boyacı, Allah geçmiş ve gelecek günahlarını affetsin" der. Bu defa da son ekmeğini uzatınca, "Ey boyacı, Allah sana cennette bir köşk nasip etsin" diye hayır duada bulunur. Akşam olunca boyacı köye döner. Köylüler şaşkın şaşkın boyacıyı süzmekte ve neden ölmediğine hiçbir mana verememektedirler. Kesin olarak inanmaktadırlar ki Allah yolunun temsilcisi olan bir peygamberin bedduası muhakkak ki yerini bulmalıdır. İşte bu düşünceler altında köylüler toplanarak hep birden yine İsa Aleyhisselam'ın huzuruna varırlar. Durumu kendisine bildirince İsa Aleyhisselam boyacıyı çağırmalarını söyler. Köylüler boyacıyı çağırırlar ve boyacı gelir. İsa peygamber kendisine şunu sorar. "Ey boyacı, anlat bakalım bugün ne iyilik yaptın?"
Boyacı su başında bir abide rastladığını, ona ekmeklerini verdiğini, her bir ekmek verişinde de ayrı ayrı duasını aldığını bir bir ortaya döker. Durumu anlayan İsa peygamber bu defa boyacıya çantasını getirip açmasını söyler. Boyacı çantasını getirerek açar. Bir de bakarlar ki çantanın içinde simsiyah bir yılan kıvrılmış yatıyor. Olayı izleyen köylüler hayretler içerisinde kalır. İsa aleyhisselam yılana yaklaşarak, "Ey siyah yılan" der. "Anlat bakalım, neden bu adamı sokup öldürmedin?" Yılan derin bir mahcubiyet içinde şöyle cevap verir. "Ey Allah'ın peygamberi! Emrinizi yerine getiremediğimden derin üzüntü içindeyim. Fakat dağdan birisi indi, ekmek istedi. Boyacı da bütün ekmeklerini vererek onun karnını doyurdu. Karnı doyan adam boyacıya ard arda 3 hayır duada bulundu ki sormayın. Bir melek ayakta durarak devamlı amin, kabul et ya Rabbi diye yalvarıp yakardı. İşte o sırada Allah bir melek göndererek demirden bir gemle benim ağzımı gemletti. Ben de boyacıyı sokup öldüremedim. O yüzden beni bağışlayınız." İsa aleyhisselam boyacıya müjdeyi vererek şu tavsiyede bulunur. "Ey boyacı! Bundan böyle kendine yeni bir iş tut. Şüphesiz ki Allah seni bağışladı" der. Yüce Allah Nisa suresi 106. ayeti kerimesinde şöyle buyurmaktadır. Allah'tan bağışlanma dile. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Rabbim cümlemizi bağışladığı ve merhamet ettiği kullarından eylesin. Amin. Bu tarz hikayeleri sürekli dinlemek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açarak yeni hikayelerimizi dinleyebilirsiniz.